Evet Gülşen'cim bak şimdi şurada bir minare var bak, görüyor musun? 1, 2, şu 3, 3, bunun arkasında 4, 5, bak iki tane orada arkada. Şu 6, bunun arkasında var 7. Bak şu gördüğün karşıda var 8, 9, 10, 11, 12 tane minaresi var. Mescid-i Haram'ın. Burası aynı zamanda Hazreti Ebubekir'in evinin olduğu yer. Hilton'un oradayız. Bak şuradan görünüyor. Görüyor musun bak. Şu ortanca minarenin arkasında iki tane varmış. Görüyorsun değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane. Vay be. Sadece şurada 6 tanesi karşımda. Şu 3 tane gibi gözüküyor ama 6 tane aslında onlar. Bir de orada 7. Hadi öpüyorum seni. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak. Allah'ım bütün dertlerine deva, hastalığına şifa versin ya Rabbim. Çoluk çocuğumuzu da huzurlu bir biçimde işsizlere iş, güzel ahlak nasip etsin. Amin, amin, amin.